Bence bu işin sadece kişisel bir hırs, kişisel bir siyasi kariyer meselesi olmadığını bence anlamamız lazım. Bir de burada şunu da söyleyelim bence. İnsanlar diyor ya, bazı muhalif arkadaşlar işte soruşturma hakkında soru işareti olan diyor ki ya bu Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk meselesi ise neden sadece Ekrem İmamoğlu soruşturuyor da başka partiden birileri soruşturulmuyor? Ama bu yolsuzluğun da çok üzerinde, işte şu veriler üzerinden anlıyoruz ki başka bir operasyon. Bakın ben bunu şöyle bağlıyorum Mustafa abi. Biden seçilmeden önce bir gazetecilerle bir toplantısı vardı. Çok ünlü. Erdoğan karşıtı bir gazeteci soruyor işte Türkiye'de Erdoğan'a karşı ne yapacaksınız? Diyor ki Türkiye'de diyor muhalefeti destekleyeceğiz. Bakın orada bence ağzından kaçırdı bunu.
Tabii.
Söylememesi gereken bir şey söyledi. Şimdi ben burada artık şu resim görüyorum.
Bunadığı için
Muhalefeti nasıl desteklersin? Hani dedik ya seçimlere hile, dışarıdan müdahale. Birinci yolu bir aday çıkartırsınız ve o adayı parlatırsınız. İşte burada hep söylüyoruz Trabzonlu olması, Laz müteahhit olması, işte buradaki genel nüfusa oy seçmene uygun bir kişi.
hitap edebilecek.
Şimdi bunu özellikle söylüyorum. Nedenini verilerle açıklayacağım, veri meselesiyle. Birincisi uygun bir aday çıkartırsınız ve ona siyasi, ekonomik destek verirsiniz. İkincisi de şu veri sızıntısı meselesini bence çok az konuşuyoruz. Asıl mesele orada, düğüm orada. Veri sızıntısı da şu şekilde işliyor. Bütün o Cambridge Analytica'lar, Pegasus'lar. Adam verileri topluyor Mustafa abi. Sen diyelim dindar bir adamsın, camiye gidiyorsun. Görüyor o uygulama üzerinden nereye girip çıktığını. Diğer kişi de burada daha seküler bir hayata sahip. Senin sosyal medya hesaplarına Ekrem İmamoğlu'nun Kur'an okuduğu, namaza gittiği görüntüleri çıkartıyor.
Tabii.
Bakın Facebook bu şekilde yaptı bu işi. Diğer adama da içki içtiği, dans ettiği görüntüleri çıkarıyor. Çok açık ve net bir şekilde o verileri kullanarak, izinsiz bir şekilde kullanarak herkese hitap ediyor ve oyları manipüle ediyor.
Herkese hitap edebiliyor.
Bu en önemli yöntemlerden bir tanesi. Diğeri de ne? İşte İngiliz şununla görüştü, burada görüştü, Avrupa'ya gidiyor, her yerde kapı açık. Siyasi desteğini gösteriyor ve sürekli burada da Erdoğan'a saldırıyor. Aslında halka diyor ki, bunu Almanlara da 2. Dünya Savaşı sonrasında özellikle yapıyorlar. Halka diyor ki batıya açık bir toplum olmak istiyorsanız, bizimle işbirliği yapmak istiyorsanız Erdoğan'ı değil Ekrem İmamoğlu'nu destekleyin. Bu kadar basit. Ve ben bu bütün organizasyonun arkasındaki, hani diyoruz ya bu belediye başkanı, ilçe başkanı olmadan nasıl bunları düşündü, organize etti?
Evet. Buyurun Güngör Bey.
O arkasındaki aklın da işte buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Bir soru sorup bırakıyorum ortaya.
Evet.
Bu operasyonun, hepimize soruyorum.
Avukat Bey'e sorun.
Bu operasyonun Biden seçimi kaybettikten sonra gündeme gelmesi de bence bizim düşünmemiz gereken bir şey.
Ben de şöyle geçeyim yine.
Yani o pervarsızlık, belki o güç yozlaşması arkasını bir yerlere dayadığını düşündüğü içindi.
Evet.
O dayanakta gidince açıkta kaldı biraz.
Evet.
Zafer Bey, bu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.